Sevgili çocuklar merhaba. Birinci sınıf hayat bilgisi dersindeyiz. Konumuz teknolojik araçların kullanımı. Evimizde ve okulumuzda çeşitli teknolojik araçlar kullanırız. Bu araçlar hayatımızı kolaylaştırır. Mutfakta buzdolabı, fırın, mutfak robotu, tost makinesi, su ısıtıcısı, bulaşık makinesi kullandığımız araçlardan bazılarıdır. Evin diğer bölümlerinde hangi teknolojik araçları kullanıyoruz? Televizyon, ütü, çamaşır makinesi, saç kurutma makinesi, elektrik süpürgesi, oyun konsolu gibi araçları kullanıyoruz. Peki okulumuzda hangi teknolojik araçlar var? Bilgisayar, projeksiyon cihazı, akıllı tahta, tepegöz gibi araçlar okulumuzda kullandığımız teknolojik araçlara örnektir. Peki teknolojik araçları kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Bu teknolojik araçlar elektrikle çalıştığı için dikkatli kullanılmalıdır. Elektrikli eşyalara ve kablolarına ıslak elle dokunmamalıyız. Bu eşyaların üzerine sıvı dökmemeye dikkat etmeliyiz. Kablolar açıkta bırakılmamalıdır. Bu tür eşyaları kullanırken mutlaka büyüklerimizden yardım istemeliyiz çocuklar. Peki günümüzde en çok kullandığımız teknolojik ürünler nelerdir? Televizyon, tablet, telefon ve bilgisayar en çok kullandığımız teknolojik ürünlerdir. Peki televizyonu izlerken nelere dikkat etmeliyiz? Televizyonu çok yakından izlememeliyiz çocuklar. Hatta uzmanlar ne diyor bu konuda? En az üç dört metre mesafe olmalı diyorlar. Sesini duyabileceğimiz kadar açmalıyız. Eğer sesini fazla açarsak komşularımız rahatsız olabilir, komşularımızdan birisi bebeğini uyutuyor olabilir, hasta olabilir. Bu yüzden televizyonumuzun sesini duyabileceğimiz kadar açmalıyız. Televizyon ve bilgisayar kullanırken mutlaka dik oturmalıyız. Peki dik oturmazsak bu nelere yol açabilir? Bel ve boyun ağrılarına yol açabilir ve küçük yaşta bu bazen çocuklar iskelet bozukluğuna kadar, duruş bozukluğuna kadar gidebilir. Bu yüzden televizyon ve bilgisayarı kullanırken mutlaka dik oturmalıyız. Ayrıca bilgisayar ve telefonda çok fazla vakit geçirmemeliyiz. Bu durum bağımlılığa neden olabilir. Çağımızın en büyük hastalıklarından biri sanırım bu.
Ailemizin bizim için koyduğu kurallara uymalıyız. İnternetteki her site çocuklar için uygun değildir. Bu yüzden ailemizin onay verdiği sitelere sadece girmeliyiz. Sevgili çocuklar, internette olduğu gibi televizyonda da her program çocuklar için uygun değildir. Çocukları ve gençleri televizyonun zararlı etkilerinden korumak için bir takım akıllı işaretler geliştirilmiştir. İsterseniz bu akıllı işaretlerin neler olduğunu bir bakalım. Eminim sizler bu akıllı işaretlerin neler olduğunu zaten televizyondan biliyorsunuzdur ama anlamlarıyla ilgili de biraz konuşalım. Görmüş olduğunuz gibi bu işaret genel izleyici kitlesi anlamına geliyor. Yani her yaş grubundan insanlar bu programı izleyebilir anlamına geliyor ve bizim biz ve sizler için de çocuklar e, sizin de izleyebileceğiniz bir televizyon programı olduğunu anlamına geliyor. yedi yaş ve üzeri için anlamına geliyor. yedi yaş ve üzeri, biz de artık yedi yaşımızı doldurmak üzereyiz. yedi yaş ve üzeri bizim de izleyebileceğimiz bir televizyon programıdır. on üç artı işareti on üç yaş ve üzeri anlamına geliyor. on üç yaş ve üzeri bizim izlememiz, izlemememiz gereken bir televizyon programı çocuklar. Görmüş olduğunuz bu işaret olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar anlamına geliyor ve bu konuda dikkatli olmalıyız ve aslında bizim izleyebileceğimiz bir televizyon programı değil bu işareti taşıyan programlar. Şiddet ve korku kesinlikle izlememiz gereken bir televizyon programı. on sekiz yaş ve üzeri anlamına geliyor sevgili çocuklar bu işarette. Evet, unutmayalım. Teknolojik ürünlerin yanlış kullanımı sonucunda kendi sağlığımıza, başkalarına ve doğaya zarar verebiliriz. Dikkatsizlik ve kontrolsüz kullanılan her teknolojik araç kazaya yol açabilir. Bu yüzden teknolojik araçları kullanırken çok dikkat etmeliyiz çocuklar. Size sağlıklı, mutlu günler diliyorum.